Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bir gün, Allah iki mümin kulundan çok mutlu olur. Birincisi, sabah namazı vakti gelince yorganını fırlatıp atan, fırlatıp atan ve namaza giden mümin. Bunu gördü mü Allah, meleklerine buyurur ki, kul görün kul. Ama sözüm burada değil. Bu sabah namazını ben on dakikadır anlatıyorum zaten. Hadisin ikinci bölümü önemli. Allah iki kulundan hoşlanıyormuş. Biri sabah namazı vakti gelince yorganını fırlatan adam, kadın. Allah meleklerine kulumu görün buyuruyor. Şahidi Allah o anın. Ama Allah Azze ve Celle iki